Ben Expatrio'da Türkiye pazarından sorumlu olarak görev yapıyorum. Eee, bugün sizlere Expatrio'nun yirmi üç Nisan'da sunmuş olduğu, eee, banka hesabı hizmeti hakkında bilgiler veriyor olacağım. Eee, başlayalım isterseniz. Şimdi, eee, biliyorsunuz banka hesabınız bloke hesabınız için gerekli. Yani bloke hesap demek sizin zaten ulaşamadığınız bir banka hesabı oluyor. Eee, siz bloke hesabınıza paranızı transfer ediyorsunuz Türkiye'deyken. Daha sonrasında yapmanız gereken Almanya'ya gelip bir banka hesabı açıp, eee, bu banka hesabını da bloke hesapla eşleştirmek aslında. Daha sonrasında bloke hesaptaki ödemeleriniz aylık olarak bu belirtmiş olduğunuz banka hesabına yatıyor olacak. Eee, işin mantığı bu şekilde. Aynı zamanda, eee, bu banka hesabı buradaki harcamalarınız için de gerekli tabii ki. Eee, işte en önemlileri bunların işte kira ödemeleri, eee, bloke hesaptan alacağınız paralar dediğimiz gibi, e, geliriniz, bir yerde çalışıyorsanız geliriniz, süpermarket ve diğer gibi bütün Almanya'daki, buradaki geçirdiğiniz süre içerisinde yapacağınız işlemler için bir banka hesabınızın olması gerekli. Şimdi, eee, burada Expatrio'da ücretsiz olarak bir banka hesabı sunmaya başladı. Artık bizimle beraber de ücretsiz olarak bir banka hesabı açabilirsiniz bloke hesabınızla beraber. Yani biz şu andan itibaren bloke hesabınızı açtığınız zaman bir banka hesabınızı da size kurulu olarak getiriyoruz. Yani bu başvuru sırasında bunu, e, ilgili adımları takip ettiğinizde bir banka hesabı da kurulu olarak geliyor sizlere. E, bu bizim şu anda sunmuş olduğumuz banka hesabının avantajları neler diye soracak olursanız, ki öncelikle en önemlisi oturum izni ve ikametgah kaydı gerektirmiyor. Yani şu anda Almanya'ya taşınan öğrencilerin yaşadığı en büyük sorunlardan bir tanesi buraya geldikten sonra bir banka hesabı açıp oradan bloke hesaptan paralarını alabilmek. Buradaki bankalar, e, gün geçtikçe, yani yıllar içerisinde, ben üç yıl önce geldiğimde çok daha kolaydı bu şa-, e, his-, şey, şartlar Almanya'da, öyle diyeyim. Şu anda Türk öğrenciler için banka hesabı açmak, e, oldukça zor hale geldi. Yani oturum izni istiyorlar, ikametgah kaydı istiyorlar. Bunların da tamamlanıp bankaya iletilmesi bir iki ayı bulabiliyor. Yani öğrenci Almanya'ya geldikten sonra bloke hesaptaki parasını alabilmesi için bir iki aya kadar uğraştığı oluyor bazı durumlarda. Bizim bu sunduğumuz banka hesabı hizmetinde oturum izni ve veya ikametgah biz talep etmiyoruz. Yani, e, ilk altı aya kadar talep etmiyoruz, öyle söyleyeyim. Gelir gelmez direkt banka hesabınızı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Daha sonrasındaki sizden talebimiz altı ay içerisinde bu belgeleri yüklemeniz. Ki zaten altı ay içerisinde çok rahat bir şekilde bu belgeler size geliyor olacaktır. E, o yüzden, e, herhangi bir sıkıntı yaşamadan Almanya'ya gelir gelmez paranızı alabilirsiniz. E, tamamen ücretsiz olarak sunuyoruz bunu. Expatrio müşterisi olduğunuz sürece, bloke hesaplarımızı kullanmaya devam ettiğiniz sürece banka hesabı hizmetimizi ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. E, bloke hesap aktivasyonu sonrasında hemen paranız geçiyor. Yani bu diğer, e, bankalardan birazcık farklı şekilde bizim bloke hesabı açtığımız bankayla normal, e, sunduğumuz banka, banka hesabı hizmetini sunduğumuz yer aynı yer olduğu için direkt, e, aktivasyon sonrasında yirmi dört saat içerisinde ilk bloke hesap ödemenizi alıyorsunuz.
Onun haricinde bu son bu sunduğumuz banka hesabını normal direkt Almanya'da nasıl bir banka hesabı açıyorsanız, yani N yirmi altı da olabilir bu, Revolut da olabilir. Diğer banka hesaplarında olduğu gibi Expatrio uygulamasının içerisinden direkt para gönderip alabilir, e, I B A N bilginizi pa- paylaşabilirsiniz, banka detaylarınızı paylaşabilirsiniz. Tıpkı bir banka içerisinde olduğu gibi bu Expatrio'nun sunduğu bankacılık e, hizmetlerini de kullanabilirsiniz. İlave olarak e, işte Apple Pay ve Google Pay ile eşleştirip direkt telefonunuzla temassız ödeme yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ücretsiz olarak da bir dijital kart oluşturabiliyorsunuz. Ona bir sonraki sayfada da geliyor olacağım. E, bu banka hesabınız Almanya içerisinde açılmış olduğu için, yani Avrupa içerisinde açılmış olduğu için de paranız yüz bin euroya kadar koruma altında. Bu zaten buradaki bütün bankalar için geçerli bir e, kural, öyle diyeyim. İşlem maliyetleri de burada oldu, gördüğünüz gibi e, hesap açılış ücretimiz yok. Aylık hizmet ücretimiz yok Expatrio müşterisi olduğunuz sürece. E, dijital banka kartını ücretsiz sipariş edebilirsiniz yine. on euroya fiziksel banka kartı sipariş edebilirsiniz. Ki bunun içerisinde kargo dahil on euro olarak geçiyor bu. Ayda üç defaya kadar A T M'den ücretsiz yine para çekebiliyorsunuz. Daha sonrasında e, eğer para çekmek isterseniz e, çekim başına üç euro da ücreti var. Diğer bütün transferler Almanya içi, Avrupa içi bütün transferler ücretsiz. Benim bu konuyla ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Eğer başka sorunuz var ise yine e, ekranda gördüğünüz service at expatrio nokta com adresine e, mail atabilirsiniz. Ya da ekrandaki Q R kodları tarayarak da Value Package e, başvurusunu yapabilirsiniz veya diğer seminerlerimize de katılabilirsiniz. Teşekkürler.